Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz şöyle havayı gene güzel bulduk. Şöyle bir sahil kenarına gidip bir kahvaltı yapalım istedik orada. Nasıl olsa elektrikli aracımız bedavadan biraz fazla maliyet oluyor bize. O yüzden evde durmaktansa
Evde kahvaltı yapmak daha maliyetli. <laughs>
evet. <laughs> Böyle biraz peynir, biraz domates, iki tane gevrek derken kahvaltımızı da hallediyoruz. Hem de biraz sağa solu gezmiş oluyoruz.
Hem de deniz manzaralı.
Aynen. Bugün hava biraz puslu ama bayağı bir sıcak.
Çöl sosuğu varmış.
Şu ışıkları geçelim olmazsa yoldan devam edelim. Evet arkadaşlar, yola revan olduk. Şimdi gidiyoruz yine İskele Gelinkaya mevkiine gideceğiz bu sefer. Orayı size gösterelim. Orada sahil kenarında banklar var. Banklar da böyle ee, üç bir tarafı çevrilmiş şekilde. Yani kahvaltı yapmaya falan çok müsait. En azından biz onu müsait hale getirdik. Onu kahvaltı masamız yaptık. Gayet de güzel oluyor. Önde de mikser var. Önden mikser geliyor. Arkadan mikser. Karıştıracaklar şimdi bizi burada.
Ay, arkadan gelince korkuyorum.
Ya artık beklesin. Şöyle ufak ufak kesitler arkadaşlar gösterelim size. Urla'mızın güzellikleri.
Burası ağaçlı yol.
Evet, burası meşhur ağaçlı yol. Evet, iskeleye geldik. Şimdi şuradan içeriye girelim. Fırına gidelim. İzmir deyimine göre gevrek alalım arkadaşlar. Simit değil, gevrek. <laughs>
Gevrek ben simit yemeyi daha çok tercih ediyorum.
Ama gevrek güzel ya. Buranın gevreği güzel, simiti değil. <laughs>
Hakikaten ama iskele ekmeğin de simiti çok güzel.
Evet, onun da reklamını yapmış olalım. Bedava reklam olmaz ama olsun artık, ne yapalım. Bir de şu yollardan nefret ediyorum.
Ya bu yolu hem yapması çok zor.
Bu şeymiş, e, küp taş olarak geçiyormuş bunlar. Her yere Özbek'e de yapmışlar böyle. Geçen gün gördüm. Neyse.
Bütün cıvatalar oynuyor.
Vallahi zaten araba Neyse artık. Yavaş yavaş gideceğiz. Şimdi şuradan ben fırına uğrayayım. Burası İskele'nin merkezi. Size hem onu gösterelim arkadaşlar. Ben şurada bir durayım iki saniye. Ya da dur, burada durmayayım ya adamları. Bu fırının önünde durup oradan almak ayıp olur yani.
Ah.
Şimdi...
Şu karşıya gidiver.
Ha?
Şu siyah motorun yanında dur.
Orada duramayız ya.
Bence durursun, yandan geçer araba.
Geçer mi?
Geçer. Ah, burada dur. Bak geçti.
Doğru söylüyorum. O zaman ben iki dakika alayım geleyim.
Tamam.
Oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, gevreklerimizi aldık. Şimdi bu yol Çeşmealtı'na gidiyor. İskeleden artık çıktık. Şöyle yol verelim amcaya. Şimdi bir sonraki güzergahımızda Çeşmealtı olur. Çeşmealtı'nda yazın gece pazarı açılıyor. Akşamları çok güzel oluyor. Hem oraları size gösteririz. Ama daha o pazar açılmadı.
Ve Çeşmealtı'na çıkarken çok dik bir yokuş var orada.
Evet.
Ne bol yokuş diye geçiyor.
Hem aynen hem oradaki dik yokuşu bir test etmiş oluruz. Orası da <laughs> hemen şuradan girelim.
Herhalde bütün şarjı orada bitiririz. <laughs>
Evet ve karşımızda deniz göründü.
Çok güzel buralar sanki.
Evet.
Belki denize girenler vardır.
Vallahi bilmiyorum.
Buraya koy istersen arabayı.
Pek mantıklıca değil de.
Ya da ha, evet tamam, burada duracağız.
Ha, şuraya koyacağım. Şöyle yanaşayım hatta. Geri geri. Evet. Yanaşımızı koyalım şöyle. Tamamdır. Şimdi
Evet, biraz uzak kalmışız gideceğimiz yere. Arabayı biraz yakın yere koyuyor eşim. Deniz harika. Şu palmiyelerin altında oturacağız.
Evet arkadaşlar geldik. İşte dediğimiz banklar burası. Sen oradan mı ineceksin? Ben şuradan atlayayım. Evet. Hemen şurada tezgahımızı kuruyoruz. Denizin de güzelliği.
Bak balıklar dövüyor bak sinirimi bozdu. Ay şimdi denize mi girseydik, ne yapsaydık?
Yalnız var ya, bu havada girilir ha.
Çok güzelmiş ya.
Evet. Buranın adı Baksan. Değişik bir isim ama. Evet. Birazdan şu ileriye gideceğiz. Gelinkaya deniyor oraya. Oradan da bir olta atalım bakalım. Geçen geldiğimizde sabahtı, daha erkendi gerçi. İnanılmaz güzel balıklar vardı. Yem falan almadık. Öyle ekmek sarıp atacağım. Belki bir şeyler gelir, neden olmasın. Evet arkadaşlar, biz şöyle bir yerleşelim. Sonra görüşürüz.
İşte gelin.
Tam köşede oturuyorlar ama artık oradan ayarlarız bir yer. Şuraya koyayım mı acaba arabayı?
Ha bak dubaların oraya koy, araya gir.
He.
Kimse girmez nasıl olsa.
Aynen şöyle dursun. Hatta dubaların arasına bile girebilirim yani.
Evet evet gir gir.
Şöyle. Tamam. Mis.
Evet, şu camları kapatalım. Evet arkadaşlar, Gelinkaya'ya geldik. Şöyle denizi göstereyim.
Şu balıklara bak.
Şu an akvaryum gibi balığın su. Evet, şimdi bir balık görürsek hemen atalım oltamızı. Evet arkadaşlar, ilk balığımızı aldık ya buraya. Aa, sarpa. <laughs>
Aa güzel. Güzel sarpa.
Evet, sarpayı kaptık. Bir dakika dur. Oo, sakin.
Anam.
<laughs> Bakabilirsin.
Bir mırmır bekliyoruz senden.
Evet, bir mırmır. O, istersen o poşeti sök, onun içine koy hayatım o sarpaları.
Evet evet öyle yapayım.
Arkadaşlar yemimiz ekmek. Ekmek içi. Şöyle eziyoruz onu. Hamur haline getiriyoruz. Şöyle. En uygun yem. Şöyle takalım.
Ekmek taze olursa daha güzel oluyor.
Aynen şöyle etrafını da bastıracağız. Şöyle. Gördüğünüz gibi böyle. Şunu hatta şöyle arkasını sardırayım. Hı. Aynen böyle işte. Hamur olacak. Zaten iğneyi sarıyor. Şöyle bir tane küçük kıstırma kurşun atıyoruz.
Hadi rastgele.
Evet. Şimdi balığı çekerken tekrar çekeriz. Evet, yaz günü yağmur da yağdı İzmir'de. Yağıyor hatta şu an.
<laughs> Yağmur yağıyor.
Vallahi böyle bir şey yok.
Ya git balığı yiyecek. Git buradan.
Aa nasıl yağıyor? Anam telefonum ıslandı.
Gidelim mi?
Gidelim, ıslanacağız.
Evet, bugünlük avımız bu kadar. Çok hazırlıksız geldik. Yani ekmek bile getirdik. Bir çeyrek ekmek getirdik yani. İçi bile azıcık çıktı.
Nasıl kokuyor?
Kapattın mı?
Yok.
Bir tane sarpa yakaladık. Başka da bir şey yok. Çok güzel kefaller vardı ama onları alamadık. Bir sonrakine inşallah. Bir sonrakinde o kefalleri alacağız. Şimdilik biraz daha büyüsünler.
Ay nasıl yağıyor?
Evet, hadi yoldan görüşürüz. Evet arkadaşlar, Urla'ya bir anda kış geldi. Yağmur bastırdı. <laughs> Biz de toplandık. Zaten saatte geldi bizim çocukları alma saatimiz. Artık dönüyoruz. Bir tane balık yakaladık. Sarpa. Yemimiz ekmekti. Küçük bir tane iğne. Kıstırma ve kurşunla onu aldık. Ama çok güzel kefaller falan vardı.
Biraz daha erken gelseydik.
Evet, biraz geç kaldık biz.
Çünkü insanlar denize falan giriyor herhalde, onlardan biraz yırtıp kaçmış olabilirler.
Biraz daha. Tabii tabii. Daha erken saatte gelmek lazım. Neyse, öylesine bir eğlencemiz oldu işte. Şimdi artık dönüyoruz arkadaşlar. Ee, şimdilik burada keselim. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.